Artık haber yapmak yasaklandı bu ülkede. Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd'u öldüren polis şiddeti görüntülerini vermeyi yasaklamaya kalkan bir İçişleri Bakanı yönetiyor. Dün 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nde AKP iktidarının gazetecilere ve aslında tüm yurttaşlara bir hediyesi oldu. Haber yapmak yasaklandı. Neymiş? Şiddete başvuran polislerin görüntüleri artık paylaşılamazmış. Zaten bütün medyayı abluk altına almışlar. Yolsuzluk haberleri yasak. Hırsızlık haberleri yasak. Kamu vicdanını yaralayan tüm haberlere anında erişim yasağı getiren bir iktidar var karşımızda. Şimdi bir de yurttaş haberciliğini, kamu görevlilerinin işlediği suçları cep telefonuyla kaydedip yurttaşlarıyla paylaşanları suçlu ilan etmeye kalkıyorlar. Siz yasaklasanız da, saldırsanız da biz bu 1 Mayıs'taki görüntüleri aklımıza kazıdık. Aynı Ali İsmail'e, madenci yakınlarına atılan tekmeleri aklımıza kazıdığımız gibi. Aynı Ethem Sarısülük'e sıkılan kurşunu, Lobna Alemi'ye atılan gaz fişeğini zihnimize kazıdığımız gibi. Aklımıza kazıdığımız o görüntüler öfkemizi diri tutacak. Ama sadece öfkeden bahsetmek için konuşmuyoruz. Bu öfkeyi umuda çevirmemiz gerekiyor. Bu öfkeden umut büyütmemiz gerekiyor. Örneğin Ruhsar Pekcan'ın yolsuzluğunu haberleştiren gazeteciden hissettiğimiz umut gibi. Bu gümrük kaçakçısına yükselen halktaki o büyük tepkiden duyduğumuz umutta olduğu gibi. İçki yasağına, Ayasofya yobazına yükselen büyük tepkinin bizde yarattığı umuttan söz etmek gerekiyor. Bu heyecanın topluma yayılması için çabalamamız gerekiyor. Değerli yurttaşlar, AKP ülkemizi bir karanlığa mahkum etmek ve bizim bu karanlığa mahkum olduğumuzu kabul etmemiz için uğraşıyor. Ama farkına varalım. Siz sesinizi çıkarttığınızda, biz sesimizi çıkarttığımızda bu iktidar sendeliyor. Birbirlerine düşmeye başlıyorlar. Birbirlerini paralayacakları günlere de az kaldı. O yüzden tüm yurttaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Kardeşlerim, dayanın.
Omuz verin. Biz haykırdıkça, siz haykırdıkça, seslerimiz birleştikçe bu iktidar kaçacak delik arıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Değerli yurttaşlar, şunu net olarak ortaya koymak gerekiyor. Türkiye bugün büyük bir yönetim krizi içindedir. Ve bu yönetim krizinin kaynağı halkın öfkesi, yükselen sesi, iktidarın ensesindeki nefesidir. Bu yönetim krizinin nedeni İkizdere'de direnen ninemin öfkesidir. BEDAŞ işçisinin öfkesidir. İzin belgesi veremeyen devlet nedeniyle gündelik işini yapamayan işçinin öfkesidir. Tekel büfecisinin, sağlık emekçisinin, aşı bulamayan milyonların öfkesidir. Öfke sizin, umut da sizsiniz. Dayanın, direnin, sesinizi yükseltin. Gidecekler. Öyle muhalefet partisiyim diye geçinip halka susmasını, sabretmesini söyleyenlere de asla prim vermeyin, aldanmayın. Siz susarsanız değil, konuşursanız gidecekler. Bu sahte muhalifler saltanat geri gelse tepki göstermeyecek. Bunu lütfen bilin. Ama seçmeni korkutmayalım diye bir şey uydurmuşlar. Sarayın değirmenine su taşıyıp duruyorlar. Yaşamın her alanında yobazlık pompalayan iktidarla yobazlık yarışına girince kazanacaklarını sanıyorlar. Tanıyın bunları ve hiç unutmayın. Siz susarsanız değil, konuşursanız bu dinozor siyasetçilerin de sonu gelecek. Özellikle 4 konuya bu hafta tüm yurttaşlarımızın dikkatini çekmek istiyorum. Her fırsatta cennet vatan, cennet ülke diye sözde güzelledikleri ülkemizi adeta cehenneme çevirdiler. Hatırlayın, bunlar ırmağının akışına ölürüm türküleri söyleyip o ırmaklar akmaya devam etsin diye mücadele eden köylülerin üstüne öldürmek ister gibi saldırıyorlar. Bunlar tarih yazıyoruz diye övündüler. Ağaca düşmanlıkta, doğaya düşmanlıkta, ülkesine düşmanlıkta gerçekten de rezil bir tarih yazdılar. Bakın değerli yurttaşlar, Cerattepe'ye bakın. Kaz Dağları'na bakın ve şimdi İkizdere'de direnen sevgili yurttaşlarımıza bakın. Ne görüyorsunuz? Bir tane kendine çok güvenen, bugünlerin sonu hiç gelmez sanan çete lideri patron, peşinde de gazıyla, copuyla, sopasıyla, jandarması, polisi göğüslerini gere gere diyorlar ki ben burada istediğimi yaparım. Öyle mi Cengiz? Öyle mi AKP'nin kanunsuz emirlerini sorgulamadan uygulayan jandarma komutanı?
Şimdi de saraydakinden aldığınız güçle bu halka savaş açacaksınız, öyle mi? Anneniz babanız yaşında, orada doğmuş, büyümüş, oranın yaylalarında bir ömür gezip dolaşmış köylülere saldırıyorsunuz. Farkında mısınız? Siz halka karşı giriştiğiniz bu savaşı kazanabileceğinizi gerçekten düşünüyor musunuz? Çok açık ve çok net söylüyorum. Sevgili yurttaşlar, İkizdere kavgası vatan kavgasıdır. İkizdere Cengiz'i de aşar, jandarmayı da aşar. O taş ocağını oraya yaptırmamak için direnen köylüler için hep birlikte seferber olmazsak, kendini bilmez bu çetenin önüne hep birlikte dikilmezsek yalnızca İkizdere'yi kaybetmiş olmayacağız. Kaz Dağları'nda, İkizdere'de, Cerattepe'de ve daha adını sayamadığımız pek çok doğa direnişinde kuşların, böceklerin, sincapların ve ağaçların yaşam hakkına sahip çıkan köylülerimizin kayıtsız, şartsız, koşulsuz biçimde yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, sevgili yurttaşlar, ülkemizi cehenneme çevirdiler demiştik. Bu ülkeyi aynı zamanda bir emek cehennemine çevirdiler. Hırsızların, yolsuzların, dolandırıcıların toplam ittifakının iktidarı olan AKP 20 yıla yakındır en iyi bildiğini yapıyor. Şimdi de pandeminin, kapanmanın, ekonomik krizin faturasını yine emekçilere çıkartmaya devam ediyor. Yalnızca sorumsuz ve patron yanlısı politikalar aracılığıyla doğrudan değil, aynı zamanda yandaş patronları aracılığıyla dolaylı yollardan da bu ülkenin emekçilerinin sırtına ağır bir yük olmaya devam ediyorlar. Son günlerde kamuoyundan elimizden geldiğince dillendirmeye çalıştığımız iki önemli işçi direnişi var. BEDAŞ işçilerinin direnişi ve Cerrahpaşa'daki sağlık emekçisi kardeşlerimizin direnişi. Bu direnişleri her fırsatta dile getiriyoruz. Çünkü sevgili yurttaşlar, bunlar söz konusu işçinin hakkını vermeye gelince ne kadar alçaklaşabiliyorlar herkes görsün istiyoruz.
Eğer İstanbul'daki evimizdeki elektrik sorunsuz bir şekilde çalışıyorsa bu BEDAŞ işçilerinin sayesindedir. BEDAŞ işçileri şu anda bir direnişteler. Kime karşı? Tahmin etmesi zor değil. Tabii ki yine Mehmet Cengiz'e karşı. Hani şu kendisine yönelik sözlerimizden rahatsız olup bana da 250 bin lira tazminat davası açan Cumhurbaşkanı sayesinde de ülkede neredeyse boğazına çökmediği hiç kimse kalmayan Cengiz'den söz ediyoruz. Peki niye direniyor bu işçiler Cengiz'e karşı? Çünkü bu beyefendi işçilerle dalga geçer gibi BEDAŞ işçilerine %6 artı %5 zam teklif ediyor. Yanlış duymadınız. %6 artı %5 zam teklif ediliyor işçi kardeşlerimize. Yani enflasyonun %17'leri 18'leri gördüğü pazarlarda, marketlerde her şeyin fiyatının el yaktığı bir ülkede işçilere gidiyorlar, %5, %6 zam teklif ediyorlar. Ya resmen diyorlar ki artık sen benim için daha ucuza çalışacaksın. Koşullarını bilerek, isteyerek daha kötü hale getiriyorum ama sen de buna çalışmaya mecbursun. BEDAŞ işçisi de diyor ki hayır kardeşim. Senin karşında köle yok. İstediğin her şeyi kabul ettirebileceğin kölelerin değiliz. Biz bu memleketin onurlu yurttaşlarıyız ve sana karşı direniyoruz. BEDAŞ işçilerine yürek dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Sonuna kadar bu direnişin, bu haklı direnişin yanında durmaya devam edeceğiz. Değerli yurttaşlar, bir de Cerrahpaşa dedim. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çalışan sağlık emekçileri bu pandemi koşullarında olağanüstü yoğun bir biçimde çalışan, deyim yerindeyse canını ortaya koyan, nefes almadan çalışan sağlık emekçileri. Ücretlerinde iyileştirme yapılması talebiyle bir toplu sözleşme teklif tasarısını hastane yönetimine sundular. Hastane yönetimi yetkiyi bir patron işveren örgütü olan TÜİS'e devrettiklerini açıklayarak gidin ne istiyorsanız onlardan isteyin dedi. İşçi kardeşlerimiz oraya gittiler. Bakın değerli yurttaşlar, sağlık emekçileri bu ülkede bugün insanların hayatını kurtarmak için canlarını ortaya koyduklarından hiç kimsenin şüphe etmediği sağlık emekçileri.
Gitti sağlık emekçileri TÜHİS'e. %4 artı 4 kabul ediyorsanız imzalayın, yoksa nereye gidiyorsanız gidin diyerek sağlık emekçilerinin yüzüne kapıyı kapattılar. Yani bu pandemi döneminde metiyeler düzdükleri, yaşamımızı size borçluyuz diye yüksek perdeden atıp tuttukları sağlık emekçilerinin ekmek parasına kan doğrayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Emekçiler eylem yapıyor, seslerini duyurmak istiyorlar. İktidar tek bildiği şeyi hayata sokuyor. Polisi işçilerin üzerine salıyor, tehdidi ve baskıyı bir araç olarak kullanıyor. İstiyorlar ki sağlık emekçileri, enerji işçileri, bu memleketin küçük esnafı, sanatçılar, hepimiz açlıktan ölelim, cebinde parası kalmasın hiç kimsenin ama sessiz sakin oturalım, padişahımız ne derse kabul edelim ve susalım. Biz bunu kabul etmiyoruz. Öyle tam kapanma ilan ettik deyip milyonlarca emekçiyi ölümle burun buruna çalışmak zorunda bırakmalarına hiçbirimizin sessiz kalmaması gerekiyor. Milyonlarca yurttaşımız zaten çalışamıyor. Çalışamadığı için hiçbir iş güvencesine sahip değil. Bir de üstüne bulabildikleri her fırsatı değerlendirip ne yapsak da işçinin ekmeğinden kıssak, hakkını gasp etsek, kazandığını küçültsek diye türlü türlü Ali Cengiz oyunları kurmanın peşindeler. Değerli yurttaşlar, bu haftaki basın toplantımızı bitirirken Türkiye'nin her yerinde iktidarın baskısına karşı, patronların iktidarı arkasına alarak işçiyi ezme girişimlerine karşı direnen işçi arkadaşlarımızın kayıtsız şartsız yanında olduğumuzu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin neresinde bir işçi direniyorsa bütün işçiler için direniyordur. Neresinde bir işçi haksızlığa uğruyorsa tüm yurttaşlarımız bu haksızlığın kendilerine yapıldığını bilmelidir. Son olarak geçtiğimiz hafta kamuoyunda geniş biçimde tartışılan iktidarın korkak ve ikiyüzlü politikaları nedeniyle açık konuşmaya cesaret edememesi eklendiğinde ne yaşadığımızı tam olarak anlayamadığımız bir süreçle karşı karşıyayız. Bu pandemi dönemindeki kapanma ile ilgili içki yasağı tartışmalarından söz etmek istiyorum.
Değerli yurttaşlar, bu iktidarın patron yanlısı ve gerici siyasi hedeflere sahip bir iktidar olduğunu daha önce defalarca dile getirdik. Belirli bir amaçları var. Toplumu bir bütün olarak baskı altında tutmak, sindirmek, susturmak, teslim almak istiyorlar ve bunun için en sık başvurdukları araçlardan bir tanesi de gerici siyasal söylemin kendisi. Bu kapsamda cesur değiller. Ne söylediklerini tam olarak kendi ağızlarından duyamıyoruz. Fakat bir niyetleri var ve attıkları her adım bu amaçları doğrultusunda gayet planlı ve programlı bir biçimde işliyor. Şimdi bir içki yasağı var mı yok mu tartışmasıyla kamuoyunu meşgul ediyorlar. Çünkü açıktan biz size bizim istediğimiz hayatı dayatıyoruz, bizim istediğimiz gibi yaşamak zorundasınız deme cesaretleri yok. Bunun toplumda karşılık bulmayacağını biliyorlar. Ve bu nedenle yine Ali Cengiz oyunlarıyla mış gibi yaparak çeşitli hukuki farklı yollar arayarak aslında halkı birbirine düşman eden, halkı birbirine karşı kışkırtan ve bu vesileyle kendi iktidarlarını korumayı amaçlayan bir politika geliştirmiş durumdalar. Türkiye İşçi Partisi olarak net ifade etmek istiyoruz. AKP'nin hukuki hiçbir dayanağı olmayan, yasalara, genelgelerle ifade edilmeyen fiili içki yasağı bir yaşam biçimi dayatmasıdır. Bu ülkenin tüm yurttaşları iktidar ne istiyorsa onu söylemeli. İktidar nasıl yaşaması gerektiğini söylüyorsa öyle yaşamalıdır diyen bir yaklaşımın ürünüdür. Ve hangi gerekçeyle olursa olsun, hangi gerekçeyle olursa olsun iktidarın bu dayatmasını kabul etmeyeceğimizi, bu toplumu tek tipleştiren yaklaşıma karşı laikliğin ve özgürlüğün savunucusu olacağımızı burada sizlerle paylaşmak istiyoruz. AKP iktidarı döneminde tüm yurttaşlarımız biliyor ve görüyor ki artık Türkiye'de bir imtiyazlılar sınıfı oluşturulmuştur. AKP zenginlerden, kendi yandaşlarından oluşan yeni bir iktidar topluluğu yaratmıştır ve herkesin onlara tabi olmasını, herkesin onlar nasıl istiyorsa öyle düşünmesini, öyle davranmasını, öyle yaşamasını hedefliyor. Türkiye emekçileri, Türkiye yoksulları adına söylüyoruz. Türkiye gençleri, kadınları adına söylüyoruz. Biz AKP'nin bu dayatmalarına teslim olmayacağız.